Cebinde duruyor mu fotoğrafım? Bakar mısınız? Bana biraz önce gösterdi.
Bunu kısaca anlatayım mı bu fotoğrafı? Kısaca anlatayım mı?
Bir dakika.
Ters tutuyorsun, ters.
Bak.
Kısaca anlatayım mı bunu?
Anlat.
Bir akşam evdeyim, saat on bir, bir telefon.
Canım benim.
Aydemir abi, Sibel Can sen gelmezse sahneye çıkmıyor.
Vallahi çıkmıyordum.
Ya şaka yapma diyorum Halil.
Çıkmaz.
Ya vallahi abi çıkmayacak.
Çıkmıyordum.
Çıkmaz evladım.
Giyindim, pijamanın üstüne pantolon, <laughs> gömleğin üstüne tişört.
Çıkmıyordum. <laughs> Evet.
Kalktım geldim, bir baktım sahneden bana böyle yapıyor.
Evet.
Ve tabii bu şarkıda beni hep söyler bu
Hemen bir
Bakayım abi resme.
şarkıyı.
Bir resme bakayım.
bak.
Doymadım sana arkadaş.
Ay benim canım. <laughs> Her zaman söylerim.
Zoom rica edeyim, zoom alayım.
Gerçekten sen gelmeseydin ben çıkmıyordum. Öyle biraz bekledim kuliste zaten. Sen gelene kadar Aydemir abi.
Ya
Gel, yaklaş Cano, gel.
<laughs> Doğru, kameranın evet adı değil mi Cano'ydu? Evet tamam.
Cano bak, Sibel Can yine geldi ha. Beni kırmadı.
Her zaman, her zaman.
Ya.
Nereye istersen.
Allah razı olsun.
Miami'de de yanındaydım biliyorsun.
Şimdi Miami'ye gittik, evine bizi davet etti.
Ah ah ah.
Ben orada ameliyata gittim ya.
Bak şimdi bir koyunla geldi efendim, bunu hemen söyleyelim. Evime resmen Miami'de bir koyun kestirmiş öyle geldi.
Ne yapacağız dedi, bunu yiyeceğiz dedim. Hepsini nasıl yiyeceğiz?
İnanamadım.
Bir koyun diyor, iki tane koyun. Orada et ucuz ya. Başladık kebap yapmaya. Miami'nin göbeğinde, deniz karşımızda, gökyüzünde mehtap, yanımda Sibel Can. Sen misin evladım? Amerika'da ameliyat olur. Ameliyat bana vız geldi. Vız geldi, tırız gitti.
Ay canım benim.
Allah razı olsun, ziyarete de geldi.
Her tabii ki herhalde.
Hem de kaç kere.
Herhalde. Herhalde.
E ben şimdi buna can demeyeyim, ne diyeyim?
Ay benim canım. Allah böyle şeyler bir daha yaşatmasın ama ben seni çok iyi gördüm ve inanılmaz mutluyum bu gece.
Amin inşallah, inşallah. İnşallah.
Şafak.
Biz kalkalım İbrahim abi. Siz malum.
Ya olur mu Allah aşkına?
Vallahi ya, vallahi çok çok rahatsız ettik Sibel Hanım siz.
Sesin çıkmıyor, ben de diyorum ne yapıyor? Ay olur mu öyle şey?
Belki finalde İbrahim Bey yine
Hayır. Hayır. <laughs> Olur mu?
Ya namusuma bak, mangalın kralını yaptık.
Gerçekten öyle. Miami yandı.